Merhaba arkadaşlar, bugün kabartma tozu ile hazırladığım pişimin tarifini sizlerle paylaşacağım. Öncelikle bir yumurtamızı kırıyoruz. Bir su bardağının çeyrek kısmıyla sıvı yağımızı ve yarım su bardağı kadar yoğurdumuzu ilave edip bir tatlı kaşığı tuz, bir tane kabartma tozunu ilave ediyoruz. 2 bardak unumuzu da yavaşça karışıma ilave ederek kulak memesi yumuşaklığında güzel bir hamur bezesi elde ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ister elle ister hamur makinesiyle yoğurabilirsiniz. Bu şekil hamurumuzu elde ettikten sonra ikiye bölebilirsiniz daha kolay açılması açısından. İki beze halinde ben yaptım. Güzelce açıyoruz ve bundan kare ya da yuvarlak bardak yardımıyla da hazırladığımız pişilerimizi kızgın yağımızda güzelce pişiriyoruz, kızartıyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde çok lezzetli pişiler elde ediyoruz. Afiyet olsun.